Herkese merhaba. Bugün sorduğunuz sorulardan ne kadar sürede etkisini görürüm? Genelde şöyle yorumlar var. İşte boyum şu, kilom şu, ben ne kadar sürede etkisini görürüm? Şimdi buradaki genel olarak cevabım şudur. Kişiden kişiye değişir. Çünkü bu birinci olarak sizin yaşınıza, cinsiyetinize, metabolizmanızın hızına, ne kadar sağlıklı, iyi beslendiğinize, ne kadar düzenli egzersiz yaptığınıza göre değişiklik gösteren bir durum. O yüzden uzaktan bir ay içinde şöyle olursun, iki ay içerisinde on kilo kaybedersin demek doğru bir yaklaşım değil. Öncelikle sağlıklı beslenin. Bir süre hedefi ve bir kilo hedefi ya da bir görüntü hedefi kendinize koyduysanız kendinize bir zaman planı belirleyebilirsiniz. Bu çok acımasız olmasın lütfen. Dolayısıyla başarabileceğiniz, olabilecek, kendinizi böyle çok sıkı, boğucu diyetlere sokmayacağınız ama devamlılığını koruyabileceğiniz bir programla gelin. Ve hatta beslenme yönünden daha çok destek almak için bir beslenme uzmanı ve diyetisyene danışabilirsiniz. Daha listeler halinde ne yiyeceğim, hangi saatte ne yapacağım, bunu böyle çok spesifik bilmek istiyorum derseniz. Ya da hormonal bir durum olabilir, kan değerlerinizde bir durum olabilir. Mutlaka önceden bir diyet programı kendiniz yaratmayın. Doktora gidin, diyetisyene başvurun, sonra size özel beslenme programına başlayın. Ama hani ben aslında sağlıklı beslenmek ne biliyorum, çok da bir problemim yok. Yalnızca azim, irade ve kararlılıkta sıkıntım var diyorsanız başarabileceğiniz hedefler koyun. Bu sürede egzersizinize devam edin, bırakmayın. Sağlıklı beslenmeye devam edin, bırakmayın. Oldu bir gün egzersiz yapamadınız, bir sonraki hafta bunu telafi edin. Ya da oldu o gün biraz fazla kaçırdınız yemeği ya da çok istemediğiniz bir şey yemek zorunda kaldınız. Bir sonraki günlerde onu telafi edecek şekilde davranın. Aslında bu sizin dengeniz günün sonunda. Egzersizi de haftada minimum üç kere otuz ila altmış dakika arası öneriyorum. Pilates ağırlıklı konuşmam gerekirse otuz ila altmış dakika arasında haftada üç gün yaptığınızda ciddi farkları fark etmeye başlayacaksınız. Zaten ben demiyorum, Joseph Pilates diyor. Diyor ki ilk on derste kendinizdeki değişimi fark etmeye başlarsınız. yirmi derste başkaları da görmeye başlar. otuzuncu derste ise tamamen bambaşka bir vücuda sahip olabilirsiniz. Tabii bunu hangi koşullarla söylüyor? İşte siz günlük yaşamınızda da belirli bir hareket seviyesindesiniz, iyi besleniyorsunuz, iyi uyuyorsunuz ve mümkün olduğunca burası ne kadar becerilebilir bilmiyorum ama stresten uzak durmaya çalışıyorsunuz. Kendinize biraz daha mutlu edecek aktiviteler yapıyorsunuz. Yani özet olarak erişilebilir hedefler koyun. Kendinizi bir şey yapmak için çok fazla duygusal bir stres altına sokmayın. Çünkü burada yaşayacağınız stres mevcut durumundaki memnuniyetsizliğinizden daha fazla olabilir.
Ve herkesin tek kalıplaşmış bir güzellik anlayışı ve beden yapısına sahip olması gerekmiyor. Önemli olan mutlu olmanız ve sağlıklı olmanız. Sonrasında tabii ki bir şeyler gelsin isteyebilirsiniz ama lütfen sırf birisi gibi olmak ya da en en ince olmak, en en bir şey olmak için değil, sağlıklı bir bedeniniz ve mutlu bir psikolojiniz olsun. Azim ve kararlılıkla devam edin. Zaten etkiyi göreceksiniz. Evet. Var mı Hakkı senin de eklemek istediğin bir şey? Ya böyle mi? Bu kadar güzel bir bitirişe bu göbek mi tutulur Hakkı? <laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olun, takipte kalalım, yorumlarınızı bırakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.